Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi dört yılı sizin için ne, hangi sürprizleri hazırladı onlardan bahsedeceğim. Evet sevgili boğalar, e, uzunca bir süredir, e, yani yedi yıl kalır Uranüs. Uranüs'ün etkileriyle, e, bu yıla başlıyorsunuz. Bunu söyleyeyim dedim. Çünkü Uranüs, e, olduğu yeri maalesef ki değiştirir. Daha derinlemesine, yani daha kışkırtıcı olur diyorum. Çünkü Boğa burcu da biliyorsunuz daha sakin, daha dingin, daha oturaklı, daha dikkatli, her şeyi inceleyen bir burç olduğu için onları değişime zorluyor. Ve aynı zamanda Boğa toprak grubunun temsil ettiği için ve sabiti olduğu için Uranüs'ün etkilerini de görüyoruz. Ee, yaşıyoruz zaten e, dünyada. Şimdi aynı zamanda Jüpiter e, sizde arkadaşlar iki bin yirmi dört e, Mayıs'ın yirmi altısına kadar bunu çok iyi değerlendirin. E, Jüpiter'in e, etkisiyle Uranüs'ün fazla şeyini görmeyeceğiniz zararını diyebilirim. E, Jüpiter'in, e, evet Jüpiter bulunduğu yerde bolluk, bereket, şans bunları getirir. E, çoğunlukla böyledir ama bazı e, rahatsızlıklarımız varsa onları da büyütebiliyor. Örneğin e, e, benim Ay burcum Boğa, Jüpiter'in Boğa'ya geldiğinde e, benim tiroid rahatsızlığım ortaya çıkmıştı. Hepinize geçmiş olsun diyorum öncelikle. Böyle bir rahatsızlığı olan arkadaşlar varsa e, bu kronik bir rahatsızlık, bu ameliyatsız geçmiyor arkadaşlar. Allah hepinize şifa versin diyorum. Evet, iki bin yirmi dördün Mayıs'ın yirmi altısından sonra da para evinize geçecek Jüpiter. Oradan da bir güzel etkiler alacaksınız. Ee, ama en önemli etkiyi söyleyeceğim. Evet, Merkür e, retroları var ateş grubunda. Hatta sizin on ikinci eviniz Koç'ta. Ee, Nisan ayına çok dikkat arkadaşlar. Burada hani bir iletişimde bir duraklama, bir e, durgunluk ya da yanlış anlaşılma gibi. Nisan ayı sizin için çok önemli bir ay. E, ve Merkür'ün ikinci retrosu e, Aslan'la, e, Aslan'la Yengeç burcunda olacak. Yani sizin dördüncü eviniz e, Aslan Burcu. Burada aile yuva e, ortamında hani yanlış anlaşılmalar falan olabilir.
Veya akrabalarla aranız açılabilir. Çünkü yengeç de üçüncü eviniz. Böyle etkiler, hisler yaşanabilir ama retro bittikten sonra bu düzelecek anlamındadır. Ve Aralık ayı, Nisan, Ağustos ve Aralık ayları, çünkü Yay burcunda yapacak sizin sekizinci evin. İşte orada bir rahatsızlığınız falan varsa onu gündeme getirebilir, o enerjileri verebilir. Merkür demek iletişim demek, ticaret demek, anlaşma demek, yakın çevremizle yani diyalogumuz demek. Evet, iki bin yirmi dört yılında Venüs retrosu olmayacak ama Mars'ın retrosu var arkadaşlar. Yani Venüs sizin yönetici gezegeniniz. Bunun iyicil enerjileri sizi e, tedavi edecek, sizi destekleyecek. Böyle güzellikler de var. E, ve e, Mars'ın retrosu yani iki bin yirmi dördün son Aralık ayında olacak. E, buradaki e, retro yine Aslan'la Yengeç arasında olacak arkadaşlar. Yani üçüncü ev ve dördüncü ev konuları. Yani bir ev alacaksanız bir hararetli bir ortam olacak ya da biraz hızlanacaksınız bir şeyleri almak için. Ama burada Mars sizi tetikleyecek anlamında. Tartışmalardan uzak durun diyorum. Öfke kontrolünü iyi yapın. Zaten boğalar mantıklı düşünür ama biraz daha hırçınlaştığınız bir dönem olabilir. Aralık ve Mart'ın yirmi beşine kadar dört ay, buna çok dikkat arkadaşlar. Çünkü Mars'ın Aslan Burcu'nda retro yapması çok önemli. Çünkü ateş ateş hırçınlık verir. Yani böyle de bir e, şeyi var, yan etkileri var diyebilirim. İkinci önemli benim boğalara söylemek istediğim, Plüton'un artık Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na geçişi çok önemli. Sizin hayatınıza damga vuracak. Çünkü e, Kova Burcu, Kovalar sizin e, onuncu eviniz arkadaşlar. Kariyer yaptığınız, statüsü olan bir yer. Çok büyük çabalar harcadığınız, hatta size çok büyük paralar getirecek bir yer. Örneğin bir inşaatla uğraşan birisiyseniz veya inşaat mühendisi, mimarı olabilirsiniz, mimar da olabilirsiniz veya mühendis de olabilirsiniz. Buralardan yani büyük kazançlar getirecek. Yani bir genç birisiyseniz, örneğin inşaat mühendisliğini tercih eden bir boğa olduysa ileriki yaşantısında sabit bir şekilde, çünkü kova sabit bir burçtur.
Plüton'un da orada olması sizin yedinci evinizin yöneticisi çünkü size büyük kazançlar, Plüton büyük kazançlar demektir. Ama uzunca bir yıl. Ee, yani yirmi yıl kadar orada kalacak. Ee, seçtiğiniz mesleğe çok dikkat edin arkadaşlar. Hayvancılıkla uğraşan da varsa, yani çünkü Uranüs'ten dolayı aniden bir çiftlik kuran e, veya toprak sahibi olan, gayrimenkul sahibi olanların da eline büyük paralar geçeceği anlamındadır. Ama daha çok mühendislik yolunda e, daha yeni keşifler, daha büyük keşifler, e, farklı ufuklar açacak boğalar için. Öyle söyleyebilirim. E, şimdi Satürn de balıkta olacak arkadaşlar. Artık iki bin yirmi beş Mayıs'ına kadar orada olacak. Daha sonra sizin on ikinci evinize geçecek. on birinci evde olması ne anlama geliyor? Satürn artık sizin arkadaş çevrenizi değiştirecekler arkadaşlar. Yani e, bağınızı koparacaksınız. Örneğin e, daha önce söylediğim gibi bir fanatik olduğunuz bir e, dernekte üyeyseniz veya bir siyasi partide bir e, bağlıysanız ona, o yolu değiştireceksiniz. Çünkü Satürn e, kısıtlama getirir, e, bazı köstekler getirir, engeller getirir. Size o, o yani sizi hayata daha iyi hazırlamak ve o durumun gerçeğini, gerçek yüzünü ortaya çıkarır. Yani Satürn'ü kötü olarak değil de iyi yönlerini anlamamız gerekir. Yani bu olmuyorsa orada devam etme diyor size. Yani çünkü balık da su grubu olduğu için e, boğaları biraz ben hani e, karşılaştığım pek çok balığın boğa burcuyla olduğunu, evli olduğunu gördüm. Böyle de bir aile içinde bir sevimsiz ortamlar olabilir ama bunlar geçici dönemlerdir. Yani birbirinizi daha iyi anlamak için e, Satürn e, o burçtan çıkarken ödül de veriyor. Yani sabrederseniz e, onun mükafatını da veriyor. Sevgili boğalar, evet, e, Merkür Retrosu'na dikkat dedim. E, Nisan ayı, Ağustos ayı ve Aralık ayı bu dikkat. Ama Satürn'e dikkat çektim, Plüton'a dikkat çektim, Mars'a dikkat çektim. Bir de efendim <laughs> size en önemli şey e, tutulmalar. Güneş ve ay tutulmaları. Ne zaman? Mesela on ikinci evinizde e, Koç'ta olacak e, yirmi beş Mart'ta iki bin yirmi dört. Yani iki bin yirmi dört sizin için on ikinci evinden altıncı ev Terazi burcunda olacak. Bu arada Terazi burcu böbrekleri, bel, e, bu leğen kemiği dediğimiz yeri temsil ettiği için oralarda bir kronik rahatsızlığınız varsa onu da tetikleyebilir. Yani Nisan ve Ekim ayındaki bu tutulmalar sizi hastalık yönünde de etkileyebilir. Ee, yani Mars'ın Mars'ı bahsettim ama tekrar söyleyeyim. Aralık yirmi dörtten e, Mart iki bin yirmi beşe kadar Yengeç'le Aslan Burcu'nda. Hani aileler arasında e, hırgür, tartışma, onlara girmeyin. Daha sakin e, olmanızı tavsiye ediyorum. Ama e, boğalar bunu zaten biliyor ama bazen de adrenalin yüksele de biliyor. Çünkü Kuzey Ay düğümünün e, Koç burcunda olması e, sizi biraz e, farklı bir boğa yapıyor. Biraz <laughs> yani boğalar da öfkelendiği zaman onu illaki sonuçlandırır. Bunu biliyorum. Çünkü benim de ay burcum boğa olduğu için arkadaşlar böyle bir e, şey var. Bu, bu tarafı var yani. Ee, yani iki bin yirmi dört yılı size e, şans getirsin, bolluk bereket getirsin. Zaten şu, Jüpiter de sizde olduğu için yılın en şanslı burcusunuz. Daha sonra da e, Mayıs e, yirmi altıdan sonra, yani iki bin yirmi dört Mayıs'ın yirmi altısından sonra da İkizler Burcu'na geçecek. Para evinize geçecek. E, Jüpiter'in de desteklerini alacaksınız. Yalnız şunu da söyleyebilirim. Çünkü bu, e, Jüpiter evet e, şans, bolluk, bereket getirir. Böyle fırsatlar verir, sunar. E, ama bazı rahatsızlıklarımız varsa onu da tetikleyebilir, büyütebilir. Kronik bir rahatsızlığımız varsa, örneğin boğa e, tiroid bezlerimizi, boğaz e, bölgemizi e, etkilediği için, onun yönetiminde olduğu için oradaki bir rahatsızlığımız varsa onun da önemine dikkat çeker. Yani o hastalığımızdan kurtulmamız için bize de fırsatlar verebilir. Hasta olan arkadaşlar varsa geçmiş olsun diyorum. Ee, Allah şifalar versin diyorum. iki bin yirmi dört yılı siz size hem para yönünden bolluk bereket getirsin. Ee, istediğiniz e, gayrimenkul varsa almanız için yardımcı olsun gökyüzü diyorum. Allah'ın yardımıyla e, ve e, sağlıkta da şifalar versin diyorum. İstediğiniz mutluluğu, yani yeni evlenecek bir boğa burcu varsa e, veya bir gencimiz varsa üniversiteye gitmek isteyen, onlara da yani Plüton'un da yardımıyla daha güzel ufukların açılacağı, daha yeni kapıların açılacağı, e, gökyüzünün böyle güzel enerjileri var. Değerlendirmeniz dileğiyle diyorum. Sevgili boğalar, sevgiyle kalın, hoşça kalın.